Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda önce Bitcoin'in kısa vadesine bakacağız. Neler olabilir? Yükselişlerde nereyi takip edeceğiz? Geri çekilmelerde nereyi takip edeceğiz? Daha sonra da büyük resme bir bakacağız şöyle. Bozulma var mı yok mu? Yani büyük yükseliş trendinde sıkıntı var mı yok mu? Bunu inceleyeceğiz. Şimdiden tüyoyu vereyim arkadaşlar. Büyük resimde hiçbir problem yok. Şimdi analize başlayabiliriz. <clears throat> Bitcoin'de son durum bu şekilde arkadaşlar. Kutunun üzerine atmayı başardık. Şu çizgiyi bir kaldırayım. Az sonra yeniden çizeceğim. Kendim için çizmiştim arkadaşlar. Neyse. Kırmızı kutunun üzerinde bir 4 saatlik kapanış geldi. Ondan sonra diğer kutumuza milimetrik bir iğne atıldı. Oradan da satış geldi. Şimdi anlıyoruz ki bu kutu bizim için hala önemli. Direnç olarak çalışıyor. Yani kutumuzun alt çizgisi 58.000 hatta 59.000 seviyesinde. Oralar ilk direncimiz arkadaşlar. Üst çizgisi de nerede? 59.600 seviyesinde. Yani bu iki direnci takip edeceğiz. Öncelikle 59.600 üzerinde 4 saatlik kapanışlar bizi 60.920'lere doğru götürür. Yani düşüş boyunca mavi çizgi önemli diye anlattım arkadaşlar. Hala direnç seviyesi 60.920 seviyesinde. Oranın üzerinde 4 saatlik kapanışlar bizi 62.200'lere götürür. Diyelim oralarda kırıldı. Burada kırmızı kutumuz vardı. Biraz kaydırdım, günümüze getirdim. Şöyle duruyordu. Hani şöyle getirdim arkadaşlar. Hala aktif durumda çünkü. Biliyorsunuz biz o kutuyu kırdıktan sonra düştük. Şimdi gidersek atıyorum tekrar o kutudan satış gelebilir. Yani bir retest hareketi görebiliriz şu şekilde. Diyelim bütün dirençler kırıldı. Kutuya kadar gitmeyi başardık. Hani kutudan satış yeme potansiyeli var. Veyahut daha erken de gelebilir. Şimdi biz günlükte düşen trenddeyiz. Büyük resimde yükselen trenddeyiz. Günlükte düşüş trendinde olduğumuz nasıl belli olur? Böyle belli olur. Tepe, alçalan tepe, dip, alçalan dip. Yani biz yükselen tepe yapmamız lazım. Şimdi günlükte yükselen tepe yapılmadığı için gelen yükselişleri şimdilik, bakın şimdilik altını çiziyorum, tepki yükselişi olarak değerlendiriyoruz. Niye? Tepki yükselişinden öteye gitmesi için yükselen tepe yapmamız lazım. Bizim 65.650'yi kırmamız lazım. Üstüne günlük kapanış yapacağız. Yani teyit için daha bayağı bir gitmesi lazım. Şimdi diyeceksiniz böyle iş olur mu? Olmaz. Yani ne bekleyeceğiz? Şöyle bir hareket bekleyeceğiz o yüzden arkadaşlar. Yükseliş gelecek. Bir yerden sonra satış gelecek. Günlük grafikte şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Misal böyle gitti. Bir tepe şeklini aldı. Bu sefer şuradaki tepeyi 65.600 tepesini değil de bu tepeyi baz alacağız.
Ora kırıldıktan sonra trend döndü diyeceğiz. Çünkü çok sert düştük. Elimizde dalga yok. Bir dalgamız var. O da 65.600 seviyesinde. Yani öncelikle biz bir alçalan tepe daha yapacağız. O zaman işimiz kolaylaşacak. Bu olmadıkça gelen yükselişler tepki yükselişidir arkadaşlar. Kısa vade için. Bakın kısa vade için karıştıranlar olabilir. Büyük resimde sıkıntı yok. Oraya az sonra değineceğiz zaten. Yani yükseliş senaryosu bu şekilde. Ha diyelim 65.000 neydi? Bir daha bakalım bir. Şuradaki tepeyi açtık. 65.600 üstünde gün kapattık. Çok sert gittik birden böyle. Ha derim o zaman dip yapıldı. Yükselişe doğru gideriz. Niye? Yükselen tepemiz olur elimizde. Bullish oluruz. Yeniden yeni zirveleri bekleyebiliriz. Ama arkadaşlar bu olmadıkça geri çekilme riski devam ediyor. Şimdi de o senaryoya geleceğiz. Bakın şurada bir dip yaptık biz neticede. 4 saat kapanış yaptık. Şöyle. Yani 55.840 seviyesi. Oran altında 4 saatlik kapanış geldi mi 53.000 dolarlara doğru gevşeme görebiliriz arkadaşlar. Bana göre de o bölgelerde dip yapar. Ondan sonra yeni zirvelere doğru gideriz. Az sonra da onu anlatacağım zaten. Mesela diyelim düştük. Kırmızıyı kırdık. Şöyle son bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. 53.000 bölgesine bir tık altı da olabilir. Hem şuradaki düşen trendi retest etmiş oluruz. Hem de diğer grafiğime geçip göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir yükselen kanalın içindeyiz. Büyük resimde. Bakın arkadaşlar kanal mükemmel bir şekilde çalışıyor. Biz 28.000 dolarda dip yaptık. Yeni rekora doğru koştuk ondan beridir. Ve iki tane dalga yaptık şöyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Birinci dalgada 28.000'den nereye kadar yükseldik? 53.000, 53.000'den de 39.000'e gevşedik. Daha sonra yeni bir yükseliş dalgası 39.000'den nereye kadar? 67.000 dolara, 68.000 dolara yükseldik. Şimdi de alt kanalın alt çizgisine düşme riskimiz mevcut. Yani alt çizgisi nerede? O da 52.600 seviyelerinde arkadaşlar. İğne atılabilir altına. Önemli değil. Yani 52.000 bölgesini işaret ediyor. 52.000, 50, 53.000. Zamana bağlı tabii ki arkadaşlar. Diyelim panik yapmak için iğne attılar. 50.000 olabilir. Yani gördüğünüz gibi orta çizgisi de güzel çalışıyor. Şimdi bir kanal teyit edilmesi için orta çizgisi güzel çalışması lazım. Bakın buralarda destek olarak çalışıyor. Kırıldıktan sonra düşüşe geçiyor. Veya burada orta çizgisi kırılıyor, üst çizgiye gidiyor. Burada da aynı. Üst çizgiden ortaya düşüyor, tepkisini alıyor. Orta kırıldı mı alta düşüyor. Bakın burada da orta çizgisi çalışıyor. Yani senaryo nedir? Büyük resimde uzun vade. Diyelim dip yapıldı burada. Dip yapıldı. O zaman buradan yeniden yükseliş bekleriz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ama şurada da yarım kalan bir iş olacak. Şöyle bir senaryo da olabilir. Diyelim tepki yükselişi devam ediyor. Kırmızı kutuya gittik. Ondan sonra bir geri çekilme görebiliriz. Ya da arkadaşlar direktman bir kısa zaman sonra bir yerden satış. Şöyle bir senaryo. Yani ondan sonraki durum ne olur? Diyelim düştük oraya biz. Şöyle dalga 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 arkadaşlar üst çizgiye doğru gideriz. Gördünüz mü? Şu şekilde. Yıl sonu bu üst çizginin bulunduğu seviye 92 bin dolar seviyesi. Bakın 92 bin dolar. Şimdi arkadaşlar bu alt çizgiyle örtüşen şeyler var mı? Var. Bir günlük grafiği alayım ben şöyle. Bakın şu şekilde gayet normal duruyor grafik arkadaşlar. Geri çekilmeler kısa vade stres yapabilir. Ama şöyle bir senaryo göreceksek güzel günler bizi bekliyor ilerleyen haftalarda. Golden Ratio Fibonacci. Açalım arkadaşlar. Bakın ne diyorduk daha önce biz? Yeşil çizgi kırılacak. İnce yeşil. O zaman kırmızı hedefimiz olacak. Öyle değil mi? Yeşil kırılmadı maalesef. Ve geri çekilme gördük. Ve kalın yeşil var burada arkadaşlar. Kalın yeşil gördüğünüz gibi. Biz bir önceki dalgada oradan destek aldık. Yeni rekorlara koştuk. Şimdiki geri çekilmeler de orada bitebilir. Yani bu yeşil ortalama genelde boğa sezonunda, yani boğa sezonu dediğimiz öyle bir aylık bir dönem değil. Hani büyük bir trend anlamına gelir. O boğa da arkadaşlar genelde bu çizgiden destek alıyoruz. Ve şimdi bakıyoruz ki o çizgi nerede? 52 bin dolar seviyesinde kanalın alt çizgisiyle paralel gidiyor arkadaşlar. Bakın. Yani en kötü şartlarda ben oralara bir düşüş beklerim. Ondan sonra olumlu olmaya başlarız. Yani büyük resimde 90 bin dolara doğru gideriz. Ve kırmızı çizgi hedefimiz biliyorsunuz rally gelirse. Ve o da inceden inceden şöyle zamanı yayılarak sanki şu kanalın üst çizgisine temas edecek gibi duruyor. İzleyip görelim arkadaşlar. Hani bu kanalla Golden Ratio Fibonacci paralel değerlendirdiğimizde mantıklı gelmiyor mu? Bana geliyor. Yani ne olacak, örnek vereyim. Şu çizgiyi bir kaldırayım. Şimdi diyelim şu yeşil çizgi kırılacak, değil mi? Şöyle gitti diyelim bu yeşil çizgi. Daha sonra da kırmızı çizgi de böyle gitti diyelim. Yani biz de şöyle dip yaptık. Ya burası diptir ya da bir önce düşüş yaşayacağız. Ondan sonra yeni bir dalga. Burada yeşil çizgi kırılıyor. Pembe renkli yaptım ama yeşil aslında. Orta kanalda kırılıyor. Ondan sonra şu şekilde kırmızı çizgiye gideriz. Kanalın üst çizgisine gideriz. Şu şekilde bir hareket görebiliriz ilerleyen haftalarda arkadaşlar. Şimdi niye diyorum acaba dip yapmış olabilir miyiz diye. Çünkü haftalıkta da önemli seviyeden döndük. Şöyle göstereyim.
Bakın haftalıkta ilk ortalama MA10'dan tepki aldık biz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O yüzden diyorum ki hani ben satmıyorum elimdekileri. Çünkü buradan da dönme ihtimalimiz var. Veyahut önce bir 52 bin 53 bin lira düşeriz. O bölgelerden de dönme ihtimalimiz var. Bunu net bilmediğim için bakın arkadaşlar biz analiz yaparız ama kesin bilemeyiz tabii ki. O yüzden ben bekleme kararı aldım. <clears throat> MA21'in bulunduğu seviye 52 bin dolar seviyesi arkadaşlar. Orada da diğer ortalamamız mevcut. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın demin ne dedik? Golden Ratio Fibonacci yeşil çizgi genelde kırılmıyor değil mi? Şöyle gösterebilirim size. Günlük grafiği açalım. Geçen rallilere bakalım mesela. Bakın arkadaşlar. Bitcoin Mart 2020'de dip yapıyor. 3900'de 65.000'e gidiyoruz. Orada şu yeşil çizgi kırıldığında destek haline geliyor. Bakın. Ondan sonra yeni bir yükseliş, yeniden oradan destek alıyoruz. Tekrar yükselişe geçiyoruz gördüğünüz gibi. Veyahut 20.000 dolara giden rallide 2017 yılında bakın arkadaşlar yeşil kırılıyor burada. Yeşilden sürekli destek alıp ralli devam ediyor. Gördünüz mü? Şu kalın yeşilden bahsediyorum. İnce yeşilden değil. Yani gördüğünüz gibi rallide genelde oradan desteğimizi alıyoruz. O bahsettiğim Golden Ratio Fibonacci'nin yeşil çizgisi de şu an nerede? 52.000 dolar seviyesinde. İğneler atılabiliyor altına arkadaşlar. Diğer taraftan yükselen kanalın alt çizgisi de o seviyede. Bunu da gördük. Ve diğer taraftan da haftalık grafiğe bakıyoruz. Şu şekilde. MA21 nerede? Diğer ortalama. O da 52.000 dolar seviyesinde. Yani düşüş devam edecekse 52.000 bölgesi bizim için dip olmalı arkadaşlar. Hani bir ihtimal 50.000'in altına bir iğne gelebilir ama sert bir şekilde öyle kalıcılık sağlamaz. O da korkutma amaçlı arkadaşlar. O da korkutma amaçlı olur. Diğer taraftan da Bollinger orta bandımız 49.800 seviyesinde. Hani oraya belki iğne gelebilir. Anladınız mı ne demek istediğimi? Hani oraya bir iğne gelebilir korkutmak için. Eğer düşeceksek, tekrar diyeyim ben bilmiyorum arkadaşlar. Buradan düşecek mi yoksa buralar dip mi? Ben durumu değerlendiririm. Sadece iki tane senaryo var. İkisi de aklıma yatıyor. Hani buralarda dip olabilir. 50.000 bölgesine de düşüp dip yapabiliriz. İkisi de mantıklı geliyor çünkü bana. Ve ikisinde de panik olacak bir durum yok diye düşünüyorum. Neyse devam edelim. Bu MA21 niye önemli mesela? Daha önce çok anlattık. Geçen sene de anlattık. Bakın boğa sezonunda genelde MA21'den tepki alırız biz. Her geri çekilme orada sonlanır.
Bakın gördünüz mü? Sarı ortalamayı takip edin. Yükseliş, geri çekilme, sarı ortalamadan destek. Tekrar sarı ortalamadan destek. Yükseliş, sarı ortalamadan destek. Yükseliş, sarıdan destek. Yükseliş, sarıdan destek. Yükseliş, sarıdan destek. Gördünüz mü arkadaşlar? Sarıdan destek. <laughs> Vallahi rap gibi oldu ama. Neyse durum bu yani. Düşersek sarıya oradan destek alabiliriz. Mantıklı mı? Mantıklı. Tabii ki mantıklı arkadaşlar. Bu senaryonun iptal olması için günlükte mecbur yükselen tepe yapacağız. Ya şimdiki yüksekte olan tepeyi kıracağız ya önce bir alçalan tepe daha yapacağız. O tepeyi takip edeceğiz arkadaşlar. Yani ne anladık bu işten? Kısa vade düşüş gelebilir. Korkmalı mıyız? Korkmamalıyız. Çünkü büyük resimde hala pozitifiz arkadaşlar. Yükselen tepelerimiz var. Yükselen diplerimiz var. Günlükte alçalan tepeler, dipler. Günlük demek önümüzdeki günleri kapsar. Haftalık demek önümüzdeki haftaları kapsar. Yani önümüzdeki haftalarda biz güzel yerlere gideceğiz diyor bu grafik. Öbür grafikte önümüzdeki günlerde geri çekilme devam edebilir diyor. Yani durumun özeti bu arkadaşlar. Sabırlı olan kazanır. Her rallide böyle şeyler görebiliriz. Böyle sert geri çekilmeler görebiliriz. İnanın bana arkadaşlar, bunlar gene de bir şey değil. Daha önceki yıllarda %40, %50'lik dalgalarla gidiyordu. Mesela her geri çekilmede %40, %50 düşüyordu. Hani biz daha çok düşmedik. Buradan 53 bine düşsek bile bakın o bile %24 yapar yani. Hani geçmişte insanlar daha fazla yara almış bizden. Öyle düşünebilirsiniz. Şükredeceğiz arkadaşlar, şükredeceğiz. Bir de dominansa gelelim son olarak. Orada ne durumdayız? Sonra da videoyu bitirelim. Hatta altcoin dominans, Tether dominansına da bakmak istiyorum. Önce oraya bakalım. Şunu kapatalım. Bakın arkadaşlar, Tether dominansında da bir tepki yükselişi gördük. Normal arkadaşlar, ara ara böyle tepkiler verebilir. Daha alt banda dokunmadık. Ne dedik daha önce? Geçmişten beri ne zaman Tether dominansı Bollinger orta bandını kırsa alt banda düşüyor. Değil mi? Şurada da orta bandı kırıyor, alt banda düşüyor. Orta bandı kırıyor, alt banda düşüyor. Orta bandı kırıyor, alt banda düşüyor. Biz bir daha orta bandı kırdık. Alt banda düşmeden retest yaptık. Düşmeye devam ettik. Ve hala da yükselen tepe yok arkadaşlar. Yani biz daha alt banda düşme ihtimalimiz yüksek. Öyle düşünebilirsiniz. Daha önce her kırılımdan sonra düşmüş. Ve şu an daha düşmedik arkadaşlar. Yani bu da diyor ki bize bir ara dalgalanma. Bir ara dalgalanma diyor. Yani arada ben yükselirim sonra tekrar geri çekilirim demeye getiriyor diye düşünüyorum. Ha ne zaman yükselen tepeyi yapar 3.54 üstüne hafta kapatır, o zaman sıkıntı arkadaşlar. O zaman sıkıntı. Neyse burada daha problem olduğunu düşünmüyorum. Şimdi de Bitcoin dominansına bakalım.
Şu şekilde. Bakın haftalıkta Bitcoin dominansı gördüğünüz gibi Bollinger orta bandını kırdı. Retest yaptı. Retest 3 haftadır retest yapıyor sadece. Sadece iğne atıyor orta çizgiye. Yani teknik olarak alt banda düşmesini bekleriz değil mi? %39 seviyelerinde. Orayı takip edeceğiz. Aylık kapanışa 10 gün kaldı. Bakalım 10 gün sonra kırmızı mumla kapatabilirsek alt bandımız hedef olacak. O da şu an 36-60. Önümüzdeki ay 35 seviyeleri, 34 seviyelerine kadar eğim verebilir. Yani büyük resimde dominans hala olumlu değil, olumsuz. Daha önce ne dedik dominansta? Aylık bazda alçalan tepeler yapıyoruz. Şu son tepe üzerinde ayı kapatmadıkça korkulacak bir şey yok değil mi? Aynı şey dolar endeksi için söyledik. Dolar endeksi yükselen tepeyi yaptı. Ondan sonra yürüdü arkadaşlar. Ama dominans yapmadı maalesef. Maalesef değil mi? İyi işte bizim için iyi ama yani biz orayı göreceğiz önce. Aylıkta yükselen tepe, o zaman dominans show görebiliriz. Bu olmadıkça hala düşüş trendi devam ediyor büyük resimde Bitcoin dominansında. Neyse trend çizgilerimize bakalım şimdi. Orada ne durumdayız? Dominansta bir geri çekilme gördük dün. Altcoin'ler hareketlendi. Güzel. Bakın grafiğimiz bu şekilde. Son görüntüsü budur. Gördüğünüz gibi yükselen trendimiz vardı bizim. Kırdık, retest yaptık. Bir retest daha yaptık ve alçalan dip yaptık ardından arkadaşlar. Yani bu olumludur. Altcoin'ler açısından olumludur. Şöyle diyeyim size. Görüyoruz ki Bitcoin ne kadar düştü ama bazı altcoin'ler kaya gibi duruyor arkadaşlar. Onun sebebi de dominanstaki bu geri çekilmedir. Maalesef olumsuz olan altcoin'ler de var. Çok fazla, haddinden fazla etkilenen altcoin'ler de var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 5 parmağın 5'i bir değildir. Arada böyleleri de çıkar ama gün gelir onlar da toparlar diye düşünüyorum. Yani şimdilik hala şu senaryomuz aktif arkadaşlar dominansta. Şöyle rally senaryomuz aktif. Yani altcoin rallisi. Ne olacak arkadaşlar? Bu yükselen çizginin üzerine atacağız. Hatta gri çizgiyi de kıracağız. 45-80. Ondan sonra olumsuz düşünmeye başlarız. Ama şimdilik hala gördüğünüz gibi yükselen trendin altındayız. Ve en sonunda da alçalan dip yaptık. Bu da güzel bir şey. Yani eğer Bitcoin tepki yükselişi yapacaksa buradan direkt 52 bin, 53 bin bandına düşmeyecekse altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz arkadaşlar. Çünkü dominans hazır düşüşte. Bitcoin'de tepkiyi verirse altcoin'ler güzel tepki verir diye düşünüyorum. Yani eğer Bitcoin düşerse tamam altcoin'ler de düşer ama dominans da düşüşte olduğu için hani aşırı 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 bir etkileneceğini düşünmüyorum altcoin'lerin. Zaten en son düşüşünde çok düşmüşlerdi. Hani bir düşüş dalgası daha gelirse tahminim daha çok Bitcoin kaynaklı bir geri çekilme görebiliriz altcoin'lerde. Yani öyle öldük bittik tarzı değil. Hani daha az can acıtıcı düşüşler görebiliriz arkadaşlar altcoin'lerde.
Yani ben olumsuz değilim açıkçası. Şimdi şöyle diyelim Bitcoin 53 bine düştü, 52 bine düştü. İnsanlar diyor ki satalım mı diyor şimdiden altcoin'lerimizi. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Diyelim Bitcoin düşecek oraya ama önce hafif bir tepki verecek ve elimizdeki altcoin'leri de daha yüksek seviyeleri görecek. Ondan sonra Bitcoin 52 bin 53 bine düşecek. Elimizdeki altcoin'ler de bugünkü seviyenin altına düşmeyecek misal. Boşu boşuna satmış olacağız. Şimdi böyle bir durum olabilir mi? Olabilir tabii ki. Mesela dün altcoin'lere bakın. Bazıları öyle bir yükseldi ki. Şimdi Bitcoin 53 bine düşse o altcoin'ler 2 gün önceki seviyesinin altına düşmeyecek. Yani öyle düşünün yani. Öyle düşünün. O yüzden ben her şeyi göze aldım arkadaşlar. Bitcoin tamamen ayıya girmedikçe elimdekilere sahip çıkmayı düşünüyorum. Karar tamamen sizindir arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.